Uluslararası İlişkiler Derneği 15. Güvenlik Akademisi çerçevesinde düzenlediğimiz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Simülasyonu, katılımcıların son dönem Güvenlik Konseyi üyelerinin delegelerini canlandıracakları yaratıcı uygulama temelli bir öğrenme etkinliği olarak planlandı. Katılımcılar delege rolünü üstlendikleri ülkelerin dış politika yönelimleri ve tercihleri ile güvenlik algılarını dikkate alarak günümüzde öne çıkan küresel güvenlik sorunlarından birini tartışacak, önergeleri müzakere ederek gerçekçi bir çözüm geliştireceklerdir. Etkinliğimizde ele alacağımız konu, uluslararası güvenlik sorunu olarak küresel salgın sürecidir. Bilindiği üzere COVID-19 salgını hem uluslararası sistemin son yıllarda içinden geçmekte olduğu sancılı dönüşüm sürecini hızlandırmış hem de bölgesel, küresel güvenlik sorunlarını derinleştirmiştir. Salgının neden olduğu benzeri görülmemiş koşullar altında dış politika karar alıcıları güvenlik önceliklerini yeniden sıralarken küresel sorunlarla baş etmek için çok taraflı işbirliğine ve küresel yönetişime ihtiyaç daha da artmıştır. Küresel salgın acil durumu ile mücadele için yapılacakların müzakere edileceği Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi özel oturumunun canlandırılacağı etkinliğimizde üst düzey diplomasi uygulamalarının gerçek hayata en yakın şekliyle tecrübe edilmesi amaçlanmaktadır.
Katılımcıların simülasyon öncesi hazırlık ve eğitim süreçleri ile uygulama safhalarında kendilerini uluslararası ilişkilerin güvenlik çerçevesinde gündemde olan konuları araştırmak, çok taraflı müzakere yaklaşımları hakkında derinlemesine bilgi sahibi olmak ve karar alma süreçlerini gerçeğe yakın ortamlarda deneyimleme alanlarında geliştirmeleri amaçlanmaktadır. Bu bağlamda BM Güvenlik Konseyi simülasyonunu başarıyla tamamlayan katılımcıların özgüven, liderlik, araştırma, topluluk önünde konuşma ile takım çalışması becerilerini deneyimleyerek geliştirmeleri, konu başlığı ve vakaya dair dosya hazırlama, önerge yazma, çok taraflı müzakere ve diplomatik yazışma tekniklerini uygulama pratiği kazanmaları, uluslararası kurumlar çerçevesinde iletişim, işbirliği sağlama ve çatışma çözümleme becerilerini geliştirmeleri, BM Güvenlik Konseyi'ne özgü çalışma prosedürleri, oylama teknikleri ve süreçlerini kavrayıp uygulamaya geçirebilmeleri, COVID-19 küresel salgının oluşturduğu uluslararası güvenlik sorununun boyutlarını anlamlandırabilmeleri ve etkin çözümler üretme yönlerinde kendilerini geliştirmeleri beklenmektedir. Bu çerçevede etkinlik planlaması şu şekilde yapılmıştır. Katılımcılar BM Güvenlik Konseyi'nin 15 üyesinin delegasyonlarından birisine atanacaklardır. Simülasyon eğitiminde BM Güvenlik Konseyi'nin işlevi yanında müzakere prosedürleri ve karar alma süreçlerinin teknik detayları anlatılacaktır. Katılımcılar hazırlık paketinde yer alacak ayrıntılı rehberi referans alarak temsil ettikleri ülkenin profiline uygun olarak ortak pozisyon belgesi ve taslak karar tasarısı metni için içerik hazırlayacaklardır. Simülasyonda katılımcılar delegasyonları içerisinde iş bölümü yaparak açılış konuşması yapacak, konu başlığı üzerine tartışma konuları gündeme getirip müzakerelerde bulunacak, taslak önerge metinleri sunacak, önergeleri tartışacak ve karar tasarısını onaylayacaklardır.